Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Baldi'nin kafasını darbuka gibi çalacağız. Yanımda Osman var.
Evet arkadaşlar, bugün Baldi'nin marketten biyoksin almamasını sağlayıp kel nur topu gibi paralayan kafasına şaplak atıp kaçacağız.
Evet, haydi başlayalım. İlk kim başlıyor Osman'cığım?
İlk sen, ilk sen, ilk sen.
Tamam.
Oh, hi.
Dıt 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 dıt.
Welcome to my schoolhouse.
Bak bunlar kolay.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ben bir Ayşe olduğum için bunları bilirim. Elon Musk. Bak.
Answer the three questions correctly.
1
I can't believe it.
Bu ne oğlum?
You're incredible. Problem, you're doing fantastic.
9 eksi 6.
Problem, good one.
Oğlum ben Ayşe olduğum için bunları biliyorum zaten.
Bu ne?
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ulan parayı alalım. Enayi.
Problem 1.
2 artı 1 3.
2. You're doing fantastic.
9 artı 4 13.
Good one.
Mükemmelim oğlum ben.
Problem 3.
Bu ne oğlum ya?
Plus times equals.
Oğlum bu soruyu Einstein görse sandalyesinden kalkır.
Kalkır.
Kalkar.
Kalkır.
<laughs> Neyse. Yani cevap bu bu arada. 5. Oğlum cevap 5'ti. Bak senin yüzünden 19, 12, 19, 12 öyle bir şey. Hadi koşalım. Bence müdür var burada. O yüzden koşmayacağım. Hani yokmuş müdür. Koş koş koş.
Bir anda önüne müdür çıkar.
Ne olur ne olmaz. Koş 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 koş. Enerjim bitti. Bu ne ya? Alalım, ne olur ne olmaz.
Şey bot.
Ne botu?
Şeyi yarıyor. Şimdi hani bir tane robot var ya, seni ittiriyor da.
Evet.
Ha, o botu giydiğinde işte ittiremiyor.
Yere yapışıyor ayakkabılar. Yani itiremiyor tamam.
Ha, ittiremiyor işte.
Kaldı 5 değil 4 notebook. Yani defter. Keltoş geliyor.
Ne oldu lan?
Bilmiyorum. Işık kaynağı geliyor kel kafasıyla.
Ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum. Bence girmemeliydim çünkü Baldi gelecek birazdan.
No running in the halls.
As.
Aha sıçtım.
Hayır.
15 seconds. Detention for you. When will you learn?
Ya ışık kaynağı geliyor. Gelmiyor. Hayır. Neyse. Tamam. Hayır hayır hayır. Hayır. Sıçtım. Işık kaynağı gelme. Işık kaynağı beni yedi. Öldürdü, ne yemesem. Şimdi Osman oynuyor.
Welcome.
Mükemmel
Oh,
Oğlum bak,
elleriyle.
hi.
doğadaki 4 element ne biliyor musun?
Welcome to my schoolhouse.
Hava, hava, su, toprak, Baldi'nin keli. Hadi başlıyoruz.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions. Great job. That's right. Problem two. You're doing fantastic. I can't believe it. You're incredible.
Arkadaşlar bu arada Deniz bir yere kadar gitti. Ben oynayayım şöyle.
You did great.
Sen normalde de bana gelmişti de.
Come here and get your prize. A shiny quarter.
Ne oldu lan?
Problem one. 5. I can't believe it. You're in. You got.
Nasıl yanlış yaparsın? Osman çok ayıp. Şimdi Baldi'sini öldürecek. Kar kafasıyla.
Biyoksin kullanamazsa ama ölemez.
Bir şey diyeceğim.
Öldüremez.
Back at the only rooms in the hall.
Ya.
15 seconds.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Detention for you. Your parents will hear about this one.
Bak ama bak.
Arkamdan az geldi. 2, 3, 4. That's great.
Deccal gelir de bununla bir ip atlatır kanka.
Ama bence sen şey al. Makas al. Onun ipini kesersin. Aa, şurada makas var. Şansa. Bu ses ne oğlum? Papaannem süpürge mi çekiyor?
Papaannem.
Papaannem.
Papağan annem.
Papağan annem. Bu kaçıncı defter? 3.
I see you, friend.
Allah'ın belası geldi ya.
Bot vardı, bot vardı, bot. Ama o önce.
I hug people for all eternity.
Kaçtın lan.
Işık kaynağı şu an uzaklaştı.
I have lost you. I don't like that.
Buradan parayla şey al. Şu işte anladın sen. Çiçek al. Oğlum yukarısı niye simsiyah lan? Boşluk.
Bu çiçek mi?
Aha.
<laughs> Çiçek.
<laughs>
Sodayı çiçek dedi adam. Artık YouTube Shorts izlemekten kelime dağarcığı azaldı ya çocuğun ya.
I am coming ready or not, here I come.
Allahümme yarabbim. Dur, dur, dur.
Çıkmaz sokak mı?
Yok değil.
I have lost you.
Osmanlı havası yoktu, öne geçti. Işık kaynağı da uzaklaştı.
Allah Allah. Eksi 2 olabilir mi? Allah Allah. Eksi 1 olabilir mi? Allah Allah. 0 0 0 olabilir mi?
Olamaz. Ah yaklaşıyor ne? 3 defter kaldı. Yürüme. Ay koşma. Ne yürümez? Şu çorap ne işe yarıyor?
O çorap hani bir anda her yer kırmızı oluyor ya.
He.
Orada işe yarıyor. Mesela seni görüyor ya.
Evet.
O hani her yer kıpkırmızı olunca seni görüyor ya. Seni gördüğü gibi hemen Baldi'nin yanına ışınlıyor. Ay Baldi hemen yanına değil de yakınına böyle.
Ya ay. He tamam. Sıkıntı olacak. Ay peki kırmızı, her yer kırmızı olduğunda acaba kaç exit çıkış, yani çıkış kapısı var?
Şimdi bak. Biri bura. Bir tane.
Looks like it's sweeping time.
Bu ne lan? Ha bu süpürge.
Şey süpürge.
Süpürge.
Gotta sweep, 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 sweep.
No no. Ben sweep sweep sweep.
Oğlum şu an burada sodam olsa var ya, püf diye atacağım. Püf diye ama.
Şu çikolata almamalıydı çünkü zorba yok hiçbir yerde.
Let's play.
Makas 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 makas.
Oh, that makes me sad.
Allah'ın belası. Abi şunu istifade çıkarına bakar mısın ya? Cami avlusuna alınmışa benziyor ya. Ağzı da apaçık duruyor.
Az bak bakayım. Geliyor mu?
Geliyor, gelmez mi?
Şu tuşla bakabilirsin.
Biliyoruz. Ben yok koşmadım hocam, ne koşması? Ne memuru alkol bey? <laughs> Niye güldün? Niye güldün?
Ne memuru alkol?
Oğlum bilerek söyledim zaten.
Ne?
Oğlum bir tane alkolü biri vardı.
Hmm.
Alkolü biri var işte. Bir de ne yapıyorsan yap ya. Yeter ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Şimdi ben oynuyorum.
That's me. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three. You're doing fantastic. Problem. Good one. Problem 3.
Ya aman.
9 minus 4. You're doing fantastic.
Fantastic. Dıt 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 dıt.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Para. Dıt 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 dıt.
Problem 1. You're doing fantastic.
8 2.
Good one. Problem 3.
Ha.
Plus times equals.
Bence bu. Nasıl öyle ya?
Allah'ım. Deniz en kolay sorudan da gitmek şey yapamazsın ya.
Oğlum oyun yanlış ya.
No running in the hall.
Ya sen nereden görüyorsun? Neredesin sen?
<laughs> Götünde.
15 seconds.
<laughs>
Detention for you. When will you learn?
Bak şimdi Baldi drift atacağım. Tabii gelebilirse.
Gerek yok. Drift'e gerek yok. Ha geldi. Ama koşarak drift atabiliyorum.
Işık kaynağı geldi.
Hemen midi NBA.
Dakika bir, örnek bir.
Bu son oyun olsun.
He?
Bu son oyun olsun.
Oh, hi.
Eğer yenemezsen herkes abone olacak.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's You're doing
Yenersem
Yenersen
fantastic. I can't believe it.
herkes like atacak.
You're doing fantastic.
herkes like atacak. İzleyen herkes.
He.
Dur bakalım.
Olsan olmaz görüntülenme 0.0.0.
You did great. Come here and get your prize.
Ah be.
A shiny quarter.
Arkadaşlar ne olur kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ne olur videomuza like atın arkadaşlar.
Problem 1. Good one.
Ne olur arkadaşlar, ne olur.
You're doing.
Oğlum. Olsun.
Her like patlıcan burunluya bir tane tokat. Bak bak amına koy. Dıt.
Burada bir şey yok ki.
Oraya dıt ekleriz, tamam mı?
Buraya da keseriz, tamam mı?
<laughs> Ya bir şey olmaz, onun ne alaka? Ne oldu?
Şu karanlık yer nere?
Karanlık yer. Baldi'nin kerini parlattığı yer.
Oğlum 7 eksi 3. Salladım bu arada, sallamıştım. Orada gizlice herkesten biyoksin kullanıyor. Ama şimdi biyoksini bitmiş, beni dövecek he. Ah Baldi ah.
Let's play. Ready, go! 1, 2, 3, 4. Wow, that's great. Let's play again. Sometime soon.
Oğlum bundan neyine zevk alıyor? 5 kere zıpladım sadece anasını satayım. Hayatta tek amacı bu.
E niye Baldi onu serbest bırakıyor?
Harbi ya.
O soruyu nasıl yaptı acaba?
Gerçekten çok zor.
Işık.
Ah! Ah! Kalbim söküldü.
Bundan sonra hiç keltoşları sevmeyeceğim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Arkadaşlar videomuz bitti.
That's me.
Osman yeniliği için abone olun. Hey, like atmak bak. İsterseniz like atın ama abone olacaksınız. He. Neyse şimdi ben şöyle diyeyim. Kanalımıza abone olun, videolarımıza like atın. Benim başka isteğim yok. O zaman bye bye.